2016-2017 eğitim öğretim yılının açılışına
Bolu'da 2016-2017 eğitim öğretim yılı düzenlenen törenle başladı. Bolu Kent Meydanı'ndaki Anıt Park'ta düzenlenen törenin ardından Gerede Mustafa Çevikoğlu ve Halil Çevikoğlu İlkokulu'yla Esentepe Ortaokulu'nda etkinlikler düzenlendi.
Okul neşe bilgi yuvası. Güzel kitaplar burada. Birçok arkadaş burada. İnsan nasıl sevinmez böyle yerde okur da.
Törende konuşan Vali Aydın Baruş, bugünün çocuklar ve toplum hayatına yeni değerler katacak, yeni nesillerin hayat yolculuğunda başarılı ve mutlu birey olmasına katkı sunacak bir dönemin başlangıcı olduğuna dikkat çekti.
bir toplumun medeniyet yarışında önlerde yer alması için vazgeçilmez bir unsurdur. Eğitimle bir yandan gelecek hayatında başarılı olacak ve kendi yaşamını kolaylaştıracak bireyler yetiştirirken, diğer yandan hem ailesi hem de milleti için çalışarak sağlam bir toplum yapısını inşa edecek ve medeniyetler yarışında ülkemizi ileriye taşıyacak şuurlu nesillerin yetişmesini sağlıyoruz.
İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Cengiz de bu eğitim öğretim yılında Bolu'da 222 okulda 48 bin öğrenciyle ders başı yapmanın sevinç ve heyecanını yaşadıklarını ifade etti.
İkinci çocukluk döneminin başladığı 7. yaştan itibaren tüm çocuklar bugün okula başlıyor. İlköğretim, çocukların aile hayatından toplum hayatına adımını attığı sosyalleşme sürecinin ilk basamağıdır. Bu nedenle eğitim öğretim faaliyetinin başladığı çocukluk dönemi öğrenmenin en kritik aşamasıdır.
Konuşmaların ardından öğrenciler halk oyunları gösterisi sundu.